Değerli temsilcisi Sefai Bey'e hoş geldiniz diyorum. Çevre köylerden gelen misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Ve bütün Gülpınarlılara hoş geldiniz diyorum. Biz ne zaman bir şey yapsak da zaten bütün Gülpınarlılar yedisinden yetmişinden yanımızda. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum ayrı ayrı. Bu derneğimiz bin dokuz yüz seksen yedi yılında kurulduğundan bugüne dek kurucu başkanlarımız, başkanlık yönetim kurulu üyelikleri yapılmış arkadaşlarıma ve kardeşlerime, büyüklerime çok teşekkür ediyorum. İyi ki böyle bir derneği kurmuşlar. Bugüne kadar getirmişler. Biz de bundan sonra bu görevi aldığımızdan noktadan sonra daha iyi yerlere getirmeye çalışıyoruz sizinle beraber. Bizler siz olmadan hiçiz yani. Sizler olduğunuz zaman hep beraber her şey daha güzel oluyor. Ee, bir de İstanbul'dan buraya geliyorken bir takım e, problemler yaşadık otobüsle ilgili. Onun için de buradan o arkadaşlarımdan e, haklarını helal etsinler. Dönüşte böyle olmayacak inşallah. Hep beraber ne varsa Gülpınar için var. Tabii ben bu işi tek başıma da yapmadım. Yönetim kurulundaki arkadaşlarımız var, kadın kollarımız var. Ee, burada da işlerimize yardımcı olan muhtarımız var. Onlara da teşekkür ediyorum. Hep beraber omuz omuza vererek böyle güzel şeyleri yapıyoruz. Ee, buradaki sanatçılarımız var. Mustafa Domruk, Hasan Budak. Onlar zaten Gülpınarlı, sizin sanatçılarınız. Medya T V Genel Yayın Yönetmeni Hasan Altınbaş, sevgili abim ve Yönetim Kurulu Başkanı Turan Caner'e de teşekkür ediyorum. Hasan abi sen de böyle bir alalım mı? Zaten orası bizim televizyonumuz. Ne zaman bir şey istesek her şeyi yapıyorlar. Teşekkür ediyorum o anlamda da. Ve bir alkış istiyorum Medya T V'ye. Bir aydan beri de şenliğimizi yayınlıyorlar. Hiçbir ücret almadan. Ve benim konuşmam bu kadar Hasan abi.
Aslında ben itiraf edeyim. Ee, Sayın Başkan, bizim televizyonda ne zaman bir internet problemi olsa Gültekin abi geliyor. Televizyonun bütün internetleri bundan sorumlu. Telefonlar, internetler. Biz de ona çok teşekkür ediyoruz buradan ya, sağ olsun var olsun. Evet, bu köye burada yaşayan, buradaki dağları herkesten çok daha iyi bilen sevgili muhtarımı bir alkışlar mısınız efendim?
Sayın Belediye Başkanım, değerli basın, Gülpınar'ımızın sevgili misafirleri ve değerli Gülpınarlılar, hepinizi en ulvi değerle selam ve saygıyla selamlıyorum. En güzel günler sizlerin olsun efendim.
üç yüz seksen sekiz gün sonra tekrar yine bu çayırda beraberiz. üç yüz seksen sekiz gün. Niye üç yüz seksen sekiz gün? Geçen yıl on sekiz Temmuz, bugün on bir Ağustos ve üç yüz seksen sekiz gün sonra yine biraz da hüzün olsa ama neşeyle, sevinçle, yine kaybettiklerimizi rahmetle anarak yine beraber olduk. Ama benim sizden bir ricam var. Bu ağaçların arkasında durup alkış ses-, sesleri fazla gelmiyor. Biraz önce Gülpınar türküsünü söyleyen arkadaşımıza cılız bir alkış geldi. Başkana cılız bir alkış geldi. Ben istiyorum ki karşıda inlemeli alkıştan. Çok teşekkür ediyorum. Hepinizi hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Bol eğlenceler diliyorum.
Evet sevgili köylülerim, bizi telefonla arayarak Haydar Aksoy var. O bizim e, ağabeyimiz, bir değerimizdi. O şu anda rahatsız olduğu için bu sene şenliğimize katılamadı. Onun çok selamını getirdim sizlere. Mustafa Aksoy. Mustafa Aksoy'un da çok selamı var size. Ee, bir de İsmet Yaman, daha geçen bir cenazemiz olmuştu. İsmet Yaman'ın kardeşini kaybettik. Ama artık biz sevincimizi ve acımızı bir arada yaşamayı e, biliyoruz arkadaşlar. Onun için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Cavit Aksoy aradı. Ee, size selamları var. Teşekkür ediyorlar. Hepinize selamı var.
Efendim bayanlardan var mı konuşmak isteyen? Peki çok teşekkür ederim. Bir alkışlar mısınız efendim? Sağ olsunlar. Evet aslında başkanım bu, bu sene ne çikolata mı vereceğiz millete? Keşkek açılışımız olacak. Ağa seçeceğiz. Keşkek ağası. Vay. Efendim o zaman kaç tane başkan çikolata? Ben Gülpınar Köyü'nün Kartal'da değil mi bir organizasyonuna gittim. Bir düğün salonundaydı. Yönetim kurulu başkanımızla birlikte uğradık Turan Canik'le. İçeride oturacak yer bulamadık Sayın Başkan. Arka tarafa aldılar bizi. İnanın o kadar kalabalıktı. Bir kere köyünüze gösterdiğiniz ilgiden dolayı, orayı tıka basa doldurduğunuz için, gücünüze güç kattığınız için teşekkür ediyorum. Bir alkışı da siz kendinize yapın ya. yüz altmış çikolata mı? yüz altmış tane çikolatası varmış arkadaşımın. Onun da karşılığında hediyeler vereceğim. Tanesi de on T L.
Bakın on T L, bir şey söylemiyorum. on T L. Önce çocuklarınıza vermeyi öğretin. Bakın rica ediyorum. on T L çocuklarınıza para verin, o çikolatalardan alsınlar. Çocuklara burada yarışma yaptıracağım. Top sektirttireceğim. Efendim sandalye yarışı yaptıracağım. Bilginiz olsun. Çocuklara sesleniyorum. Size ricam o çikolataların hepsini alın. Sadece on T L. Başka bir şey istemiyorum. Onları bir satalım, bitsin onlar. O zaman onları satacak arkadaşlar geçsinler satışına. Çok rica ediyorum. Erimeden çikolataları yiyin. Üzerindeki rakamları yemeyin sakın çünkü onlar çekiliş yapılacak. Bilginiz olsun. Tamam. Efendim o zaman çikolataları satışa çıkarın. on T L. Bir kez daha söylüyorum. Sadece on T L. Bu arada bugün bayağı bir gezeceğim. Onu da bilginize söyleyeyim. Çok güzel bir program olacak. Eğleneceğiz, coşacağız. Bugün burada final muhteşem olacak. Evet. Şu davul zurna cihazlarda biraz sıcak dinlensin. Davul zurnayı şöyle bir ortaya alalım. Bir de ben hayret ettim ya. Oynamaya hiç kimse gelmiyor. Burada bugün çok özel bir halka kurun. Herkes oyuna dahil olsun.